Sakin olun.
Kaç bakalım. Nereye kaçacağım?
Yıllardır beraber çalıştığınızı, birlikte yaşadığınızı düşünürsek, verdiğiniz tepki biraz garip değil mi? İlk önce sizin irtibata geçeceğini düşündüğümüz için sizi tedbir amaçlı burada tuttuk. Ancak böyle bir girişimde bulunmadı.
Bana bak memur bey. Siz dersinize biraz eksik çalışmışsınız. Onun benim karşıma çıkmaya cesareti yok. Çıkarsa başına ne geleceğini çok iyi biliyor. O benim babamı öldürdü.
Belki bir açıklaması vardır. Size ulaşmak istiyordur.
Bana hiçbir açıklaması olamaz onun artık. Dedim ya, benim karşıma çıkamaz o adam. Benim babamın katili diyorum.
Karşınıza çıksın ister miydiniz? Belki bununla alakalı planlarınız vardır.
Anladım. Anladım ben seni. Ama benden sana ekmek çıkmaz memur bey. Benim öyle planla milanla da bir işim olmaz. Benim aklımda tek bir şey var. Bu adam benim babamın katili. Duydun mu beni? Hiçbir iz bırakmamış yani ha?
Hayır. Kaçmayı başardı. Ama birilerinden yardım almadan bundan sonra kaçması çok zor. Namık Emirhan'ın gölgesi gibiydin Ferhat Aslan. Çocukluğundan beri yanında çalışıyorsun. Bak, sen gel bildiklerini bize anlat. Biz de bu adamı rahat rahat yakalayalım ha. Namık Emirhan nerede saklanır? Kimlerden yardım ister? Bunu sadece sen biliyorsun.
Benim bildiğim bir şey yok.
Bak, acını çok iyi anlıyoruz. Sonuçta bu adam babanı öldürmüş. Belki bulsan canını okuyacaksın. Ama bırak da işimizi yapalım ha. Sen gel bize bildiklerini anlat. Biz de bu adamı bir an önce yakalayalım. Sen de kendini riske atma. Bilmem anlatabildim mi?
Risk. Anlatamadın. Yusuf sen bırakmadın mı?
Evet ben bıraktım.
Bana yalan söyledin.
Ferhat bak Gülsüm'ü anlamaya çalış. Kız şokta. Üzgün, acısını bir şekilde senden çıkarmaya çalışıyor.
Kız haklı. Bana güvendi, ben göremedim.
İnsanın güvendiği dağlara kar yağması ne demek çok iyi bilirim ben doktor.
Ferhat lütfen dinler misin beni?
Yusuf'la konuşmamı istemedin. Bana babamın katilinin Namık olduğunu söylemesin diye değil mi doktor?
Ferhat, ben bunu gerçekten bilmiyordum. Evet senden saklanan bir şey olduğunun farkındaydım. Ama bunun gerçekten bu olduğunu bilmiyordum, yemin ederim.
Namık gerçeği öğrenmemi istemiyordu. Sen de istemedin. Onu o yüzden bıraktın.
Evet çünkü geçmişinle alakalı öğreneceğin şeyin sana zarar vermesinden korktum.
Serkan'la konuşamadım. Namık'tan hesap sorarım diye korktun. Sen bizim bebeğimizi tehlikeye attın Aslı.
Ben ne yaptıysam seni korumak için yaptım, anladın mı? Yine olsun yine yaparım. Namık Emirhan'a bir şey yapmandan korktum, anladın mı?
Demek Namık Emirhan'a bir şey yapmamdan korktu. Bakalım şimdi bana engel olabilecek misin?
Ferhat yapma. Hiçbir şey babanı geri getirmeyecek, yapma.
Yusuf'un babasını tutan Namık Emirhan. Git Berber Necdet'i öldür demiş adam tetikçi.
Neymiş bakayım benim suçum?
Yıllarca babamızın katilinin yanında yaşatmışsın bizi. Her şeyini bildiğin, her işini yaptığın adamın nasıl bir adam olduğunu göremedin. Yiğit abim yıllarca ona karşı savaştı. Sen ne yaptın?
Efendim dilsiz.
Abi, Tekin Karaoğlu geldi. Sormadım derdine.
Namık'ın odasına geçsin, geliyorum.
Hoş geldiniz. Ferhat abi içeride, buyurun. Buyurun.
Ferhat hayırdır? Tekin Karaoğlu içeride. Ne iş abi?
Var bir işimiz kardeşim.
Ben de geleyim mi?
Gerek yok, sen kal burada, ihtiyaç olursa söylerim.
Abidin.
Yenge.
Ne oluyor? Ferhat kiminle konuşmaya gitti?
Tekin Karaoğlu. Dayımın en yakın arkadaşı. Hatta beraber işte yaparlardı.
Ne konuşacak ki acaba?
Vallahi bilmiyorum. Ama var bir mesele. Ferhat beni de içeri almadı.
Hayırdır?
Ferhat, Namık bana ulaştı.
Sabah bir şey demedin.
Şimdi orada milletin ortasında bir şey söylemek istemedim. Telefonda sakat malum.
İyi etmişsin. Nerede olduğunu söyledi mi?
Bir şey söylemedi ama amacı yurt dışına kaçmak. Yardıma ihtiyacı var. Tek başına halledeceği bir şey değil.
Tahmin ettiğim gibi.
Şimdi Ferhat, Namık'la biz çok yakındık. Ama ve lakin böyle kaçmak da yurt dışına da olunca midem bulandı. Anlayacağın olaydan rahatsız oldum. Polis peşimizde. Ortalık karışık. Kimse boşuna rizikoya girmez.
Doğru. Doğru.
He, yardım edelim diyoruz. Hesaplar dondurulmuş. Meteli yok dayının. O hal yani.
Sen onu sıkıntı yapmayacaksın. Duydun mu beni? Namık neyse biz oyuz. Hatta gereğinden fazlasını sayarız. Sen ne kadar istediğini söyle.
Öyle diyorsun yani.
Yalnız yerin kulağı var. İkimiz arasında kalacak. Para yarın sende olur. Dayım seninle irtibata geçerse haberim olacak. Önlem alalım.
Maksadı ne Ferhat? Dayını kurtarmak mı yoksa bulmak mı?
Ailem için en doğru olanını yapmak. Dayım bize lazım.
Polis peşimizdeyken parayı nasıl halledeceksin peki? Bak Ferhat, bu işte bir alakam olsun istemem. Ona göre.
Sıkıntı yapma sen. Orası bende. İçin rahat olsun. Sen işi bitir. Ben sana haber vereceğim. Eyvallah.
İnşallah her şey yoluna girer.
Eyvallah. Hayırdır doktor? Kalp yerine kapı dinlemeye mi başladın şimdi?
Yo hayır, ben gizli bir şey konuştuğunuzu bilmiyordum.
İş güç işte. Gizli kapaklı bir şey yok.
Hı. Kimdi adam? Dayının arkadaşı mı? Niye gelmiş?
Duydun işte. Geçmiş olsuna gelmiş.
Ferhat, sen dayının yerini bulmaya çalışmıyorsun değil mi?
Dayımın yeri illaki bulunur, sen dert etme.
Hayır bulunur. Ona şüphe yok. Polis arıyor zaten.
Aynen. Hadi benim işim gücüm var. Sen de yat dinlen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.